Biz bugün kendinizi bir şöyle bir hesaba çekin. Yani bir mesele ince, bir mesele işlerken ne taraftan başlıyoruz? Biz hep aşağıdan yukarıya doğru gidiyoruz. Yani şunu şunu yaparsam harama girmiş olur muyum? Şöyle şöyle yaparsam kafir olur muyum? Şirke girmiş olur muyum? Hep böyle yani. Yani en alt, asgari seviye. Belki yani siz de duymuşsunuzdur. Namaz yani şeyle, atletle namaz kılabilir miyim? Ben bunu bir kere değil, kaç defa duymuşumdur. Sahabe nasıl soruyordu? İki elbiseyle, tek kat elbiseyle namaz kılmanız caiz midir? Yoksa iki kat? Yani sahabe neydi? Namaz kılarken hiç hareket etmezlerdi. Hiç. Yani namazda hareketsiz olmak ne? Allah'a karşı edeptendir. Hatta elini burnuna götürecek, burnu işte yani biz saçımızı düzeltiyoruz, paçamızı düzeltiyoruz, üstümüzü düzeltiyoruz, işte burnumuzu da karıştırıyoruz. Ama ne yani elini burnuna götürmeyi edepsizlik olarak kabul ettiği için elini tutmuş değil mi? Yani sen sevdiğin birisine karşı edepsizlik yapar mısın? Yapar mı? Yapmazsın değil mi? Edepsiz davranmazsın. Çünkü seviyorsun. Vel edebu huve dinu kullu diyor İmam İbn Kayyim rahimullah. Edep nedir? Yani din tamamıyla edeptir. Fe inne setrel avreti minel edep. Avreti setretmek edeptendir. Vel vudu'i vel gusle cenabeti minel edep. Abdest almak ve gusül yani cenabetten gusletmek edeptendir. Ve tatahhura minel hubthi minel edep. Pisliklerden, necasetten temizlenmek bu da edeptendir. Hatta yakife beyne yedeyillahi tahira. Çünkü gaye ne, kasıt ne? Allah'ın huzurunda tertemiz durmak. Tertemiz olasın. Hani hatırlayın şimdi bizim sorumuz nasıl? Atletle namaz kılabilir miyiz? Eskiler yani namaza duracakları zaman yani güzel, kendisini güzelleştirmeyi mustahap görürlerdi. Yani misvak kullanmak, koku sürünmek, sürümü çekmek, saçlarını taramak, saçlarını yağlamak, en güzel elbisesini giymek. Bunun için namaz kılmak için ha, sadece bir namaz. Bizde namaz kılmak, Allahu Ekber. Ondan sonra işte şeyleri var, rukunları var, vacipleri var, sünnetleri var. Rukunu terk ettiğim zaman onu sehiv secdesi kurtarmaz. Ama eğer vacipleri terk edersem, namazdan sonra iki secde yaparsam kurtarırım. Sünneti zaten terk etmem bir şey ifade etmez. Namaz batıl olmaz, namaz sahihtir. Biz böyle. Bizim işimiz gücümüz bu. Ama sahabe nasıl düşünüyordu? Yani ben Rabbimin huzuruna varacağım. Tekbir getir Allahu Ekber demem ile benimle Allah arasında perde kalkacak. Ben artık ben kul Rabbimin huzurunda duracağım. Yekulu emarallahu bi kadrin zaidin ala setril avra fis-salah. Allah Subhanahu ve Teala avreti setretmekten fazla, daha fazlasını emretmiştir namazda diyor.
Yani sadece avreti setretmekten fazlasını emretmiştir Allah Azze ve Celle namazda. Ve huve ahzu zine. O da nedir? Yani zinetini tutunması, edinmesi. Zinetini edinmesi. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor? Hudu zinetukum inde kulli mescid. Yani her bir mescitte, yani her namaz kılacağınız zaman ne? Zinetinizi edinin. Ve zinet elbette avreti setretmekten daha geniş bir tabir. Şimdi yine askılı şeye cevap. Yani sadece avreti setretmek kafi değil yani. Yani Allah'ın senden istediği yani güzel bir şekilde onun huzuruna. İşte bizler, bunlar bizi böyle olduğumuz için içimiz boşalmış. Dışımız var. Amellerimiz, namaz kılmak, zekatımızı veriyoruz, orucumuzu tutuyoruz, hatta cihadımızı yapıyoruz vesaire. Birçok ameller yapıyoruz. Lakin ne? İçimiz onda niye kaybedin? Çünkü samimiyetimiz yok. Dürüst değiliz. Edepsiziz yani başka bir tabirle. Allah Azze ve Celle karşı edepli değiliz. Resul Aleyhisselam'a karşı edepli değiliz. Mahlukata karşı edebimizi terk ediyoruz. Eğer sen Rabbine karşı edepsiz davranırsan o zaman ondan seni onun seveceği amellere hidayet etmesini bekleyemezsin elbette.